Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Şimdi her zaman sedanla L parkı çekmiştik. Şimdi hatchback araçla hangi ayarları nasıl yapmamız gerekiyor? Burak arkadaşımızla şimdi bunu yapacağız. Biliyorsunuz ilk önce buraya geldiğinizde dubaları ortalı bir şekilde yine ayarlamamız gerekiyor. Evet Burak, yavaş yavaş ilerle. Şimdi burada biz beşinci dubayı sedanlarda omzumuza getiriyorduk ama şimdi hatchback araçlarda beşinci dubayı tam sol dikiz aynamıza hizaladığında, tam paralel olduğunda şu şekilde yine bir karış kadar bir boşluk bırakıyoruz. Daha sonra direksiyonu tam sağ yapıyoruz. Geri vitesimize aldık ve iki aynayı da kontrol ederek yavaş yavaş yarım debriyajla aracımızı içeriye alacağız. Yine iki aynamıza bakıyoruz. Aracımız tam paralel olacak şekilde düzleme yapacağız. Yine birinci dubayla ayna hizasına geldiğinde aracımızı durdurduk. Bir buçuk tur direksiyonumuzu düzelttik. Şimdi ikinci dubayı, evet, dikiz aynamızı aldığımızda durduruyoruz. Biliyorsunuz ikinci aynayı biz sedanlarda yine kapıyı tam şu şekilde ortalayacak şekilde getiriyorduk ama hatchbacklerde birinci dubayı ayna hizasına geldiğinde durduruyoruz. Evet, çıkarken ise ilk önce sağ sinyalimizi verdik. Birinci dubayı yine hizaya getirdik. Direksiyonumuzu tam sağ yaparak yavaş yavaş çıkıyoruz. Yine ön dubalara dikkat ediyoruz. Biliyorsunuz bunu diğer videolarımızda paylaşmıştık. Çıkarken sınırsız hakkınız var. Kullanabiliyorsunuz. Güzel Burak. Şimdi çıktıktan sonra sol sinyalimizi veriyoruz. Yine sol aynamızı kontrol ederek burada ilk önce bir bekliyoruz. Çünkü hocalar aşağıda olacağı için araca binmelerini bekliyorsun. Daha sonra yine sol sinyal vererek yavaş yavaş devam et.
Tamam. Şuradan mı çıkıyor buradan mı?
Soldan çıkacağız. Aynaya yine bakıyorsun. Evet, hemen toparlasa. Güzel. Bu şekilde parkurumuzu bitiriyoruz. Tamam, duralım.